Da sen de mi Brutus der. En yakın, en güvendiği adamlarından bir tanesi.
Suikastçı ekibin içinde.
Evet, hepsi yaptığı için o da yapmak zorunda kalır ki onlardan ayrı kalmasın, onun da hayatı tehlikeye girmesin diye o da yapmak zorunda kalır. Şu soru var.
Açalım.
Ayda yürümüş Moon soyadlı biri. B. Nobel kazanmış Nobel soyadlı biri. C. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olmuş Amerika adlı biri. D. Oscar kazanmış Oscar adlı biri.
Yani şıklardan başlayalım. Ya Ay'a çok az gidiyor. İnsanoğlu birkaç kere gidiyor. Tabii Neil Armstrong ve Buzz Aldrin bu öncüsü bu işin. Daha sonra farklı ülkelerden de Ay'a gitme denemeleri oldu. Ama Moon soyadlı birine ben gittiğini düşünmüyorum. Hani yaygın da bir soyadı değil doğrusu. B değil çünkü Nobel'in çıkışı başka bir hikayesi var. Bu adamı dinamitin mucidi ile karıştırıyorlar. Ya öyle bir şey vardı. Şu an tam mevzuya hakim değilim de. Nobel kazanan isimleri bir ara araştırıyordum ben. Deli gibi. Bilmiyorum, belki ileride bize de gelir. <laughs> Ama açık konuşayım, bana o da çok gerçekçi gelmiyor. Alfred Nobel'den başka birinin bununla alakası olacağı. Şeye baktığımızda Amerika'nın başkanı diyor. Amerika'nın şu ana kadar 45 tane başkanı oldu. Donald Trump ikinci dönemini yapıyor şu an. İlginç bir adam. Ama onun da listesi yarım yamalak kafamda var ve işte Jefferson'dır, işte Lincoln'dur falan ama Amerika adında birinin olmadığını eminim. Yine de ben artık şey yapmayalım, risk almayacağım. O yüzden çift cevap jokerimi kullanmak istiyorum.
Son karar mı?
Evet.
Peki o zaman ilk cevabını alalım Yasin.
Oscar kazanmış Oscar adlı biri. D şıkkı son kararım.
Ayda yürümüş biri, Moon soyadlı birini hatırlamaya çalıştın. Öyle biri yok dedin. Nobel kazanmış Nobel soyadlı biri de bildiğim kadarıyla yok dedin. Zaten Amerika başkanlarını aşağı yukarı bir kafandan geçirdin. Amerika adlı biri de yok dedin.
Liste belli.
Joker kullanmana da aslında çok da gerek kalmamış.
Yine de risk
Evet. Evet Yasin, gayet iyi gidiyoruz.
bence de.